Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Hasan abi. Var mı bir hareket?
Yok, çıkmadılar. Bütün gecenin tek hareketi Fatih'in arabayı titreten horlaması.
Geldik mi? Ha?
Dur dur, sakin.
Geldik geldik, uyan.
Oo.
Dur sakin sakin.
Tamam Hasan abi. Siz gidin dinlenin. Biz devam ederiz.
Bir şey olursa haber edin. Tek başınıza düşmeyin peşlerine. Tamam?
Öyle bir anda almışım ya. Hadi görüşürüz.
Efendim, Sadi arıyor.
Dinliyorum Sadi.
Salman Ağa, nasıl yapıyoruz?
Silahların hepsini getirmene gerek yok. Numune getir yeter. Beğenirsem sipariş vereceğim.
Tamam, neredeyseniz getireyim ben.
Sadi, ben seni aldırıyorum.
Bir gelişme var mı?
Şimdilik yok. Oteline saklandı, çıkmıyor.
Tamam, peşini bırakma. İlla ki çıkacak. Bir an önce işi bitirip gitmek istiyor İstanbul'dan.
Tamam, merak etmeyin.
Bu helikopter adam için geldiyse nasıl takip edeceğiz?
Ya onun için geldi ya da ona birini getirdi. Birazdan öğreneceğiz. Yürü Ferit.
Sadi, eğer bu sevkiyatı becerebilirsen Haşmet'e de konsorsiyuma da ihtiyacım kalmayacak. Bunun ne demek olduğunu biliyor musun? Aha, bu hayatı sen de sürebileceksin.
Salman Ağa, benim umurumda olan tek şey ailenin intikamını almak.
Benim umurumda olan şey de alacağım malın kaliteli olması.
Hay maşallah, maşallah.
Çatıya çıkış burası. Burada duralım.
Bunlardan kaç tane hazırlarsın?
İlk parti için bin tane hazır. Ama istersen dört binden daha çıkarırım yola.
Ee, ilk partiyi gönder. Memnun kalırsak konuşuruz.
Hay hay. Bu akşam çıkar.
Tamam efendim.
Kalanı sevkiyattan sonra. Anlaştık? Haydi bunu da al git.
Takip ettiğimiz adam bu mu?
Yok, bu onun yeni tedarikçisi. Asıl bulmamız gereken adam.
Yani bunları indirir, herifi alırız da buradan nasıl çıkacağız?
Orası kolay.
Ali Rıza, ben bu helikopteri ayarlamıyorum. Ali Rıza! Ali Rıza!
Haşmet Ağa'nın selamı var.
Gel lan buraya. Gel buraya lan, gel. Tamam tamam tamam. Tamam. Gel. Oğlum başınıza çok büyük bela alıyorsunuz.
Bütün yol seni mi çekeceğiz biz? Ha?
Sadi Bey, ne yapacağız?
Eğer sözümü dinlersen zarar görmezsin. Bunu aldığın yere götür bizi.
Ne oldu Serkan? Nerede oğlum bu Sadi?
Abi yok. Sırra kadem basmış. Galeride kapalı.
Ne işler çeviriyorsun Halide? Bana bak Cerden. Halide'yi tekrar takibe alın. Evden çıkarsa da haberim olsun.
Emredersin abi.
Adamı aldım. Malları sakladığı depoyu da buldum. Siz haklıymışsınız. Salman kendine yeni bir tedarikçi bulmuş.
O Salman birazdan arayıp kıvırmaya başlar. Ona umduğundan çok daha büyük bir ceza keseceğim. Kimmiş tedarikçi? Alo. Ali Rıza, tedarikçi kimmiş?
Adam şu an baygın. Uyanınca öğreneceğiz. Kimsin lan sen?
Oğlum ne önemi var lan? Sen Haşmet Gürkan'ın adamı olduğuna göre zaten birazdan benim kafama sıkacaksın. E sık. Boşuna uğraşma, benden laf alamazsın.
Bu telefonun sende ne işi var?
Niye soruyorsun?
Soruma cevap ver, kimsin sen?
Sadi Aksoy.
Alo Sadi, aslanım hayırdır?
Senin kaç tane aslanın var Muzaffer amca?
Sadi hayatta mı?
Şimdilik.
Bana bak, sakın bir şey yapma, geliyorum. Sakın.
İki yıldan beri Salman'ı iş yapmak için ikna etmeye uğraşıyorum. Bu Burak Ersoy'lu birkaç sevkiyatı aksatınca sonunda Salman ikna oldu yani. Ona silah tedarik etmem için.
Silahları nereden temin ettin?
Sırp mafyasından. Rahmetli pederin eskiden kalma bağlantıları sayesinde silahları temin edebildim. Eğer bu partiyi tamamlarsam Salman dört parti daha alacak.
Dur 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 bak. Bak oğlum aptallık etme. Benim düşmanım Haşmet, seninki Ersoylular. Birleştirirsek gücümüzü hepsini bitiririz.
Boşuna tüketme nefesini. Artık benim düşmanım konsorsiyuma karşı duranlar.
Yapma! Yapma!
Ali Rıza Sadi'nin zulasını da patlattı. Göndereceği ilk parti mala da el koydu.
Salman artık kimle oynadığını anlamıştır. El konulan malları Salman'a iki katı fiyatla satarız ha Haşmet Aga.
Salman artık bırak tedarikçi aramayı, bizden başkası bedava silah verse bile almaz. Tırsmıştır.
Ali Rıza büyük iş başarmış. Bunu inkar edemem. Lakin bizden emir almadan sıkması olmaz.
Size söyledim. Çocuk arıza. Abi kulağını çekmelisin. Bizden habersiz iş yapmasın.
Emri ben verdim. Mithat. Emri ben verdim. Ali Rıza da layıkıyla uyguladı. Burak'ın dağıttıklarını topluyoruz. Olan biten bu. Başka yere çekmenin manası yok.